ne çok acı var. Bu hikayeyi okuduktan sonra hayatım değişti. Phoenix ve Reis, iki kadim dost. Beraber cuma namazını kılmak için hamamda abses alırken Phoenix takkesini tofaşında unuttuğunu fark etti. Arabasına giderken ne görsün? Arabası yerinde yok. Phoenix'in aklı Arabasıyla olan anılarında kalmışken bedel ödetmek için kendine yemin etmişti. ama yolları dar Arabada levyan var sorun mu var Sokaklar benim olur yamar bu jant Edirne ıdır arası yolum bulan Sağdan girerim sol şeritteyim Maganda derler iplemez ritim İbrisi 200 yetmez benzin Gençliğim önümde yollar hep benim Param bitti aga bankaya doğru Soygun var ama akşama doğru Yetmeyecek para borç verir misin Soygundan sonra öderim borcu Taktım benim vitesim 5'te Son surattayım ölüme gidişte Ölmezsem eğer söz az banka Akşama doğru saati de 5'te yaptım elime vitesim beşte. Son ölüme gidişte Akşama doğru saatinde to, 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 to our girls Five billion and forty naughty Baby girl, I'm a girl, I'm a girl Palsen, well I'm the way the time be keeping Oh, oh. Çıktı duman ama yolları dar Arabada levyan var sorun mu var Sokaklar benim olur yamar bu jant Edirne ıdır arası yolum bulan Sağdan girerim Sol şeritteyim maganda derler İplemez ritim <laughs> İbrisi 200 yetmez benzin Gençliğim önümde yollar hep benim Param bitti aga bankaya doğru Soygun var ama akşama doğru Yetmeyecek para borç verir misin Soygundan sonra öderim borcu Tak Elime vitesim 5'te Son surattayım ölüme gidişte. Ölmezsem eğer söyleyeceğiz banka Akşama doğru saati de 5'te Taktım elime vitesim 5'te Son surattayım ölüme gidişte. Ölmezsem eğer söyleyeceğiz banka Akşama doğru saati de 5'te billion and forty naughty shawty Baby girl, all my girls, all my girls Welcome um on the way, the time cold wanna be keeping Can be the mom, oh, oh. Çıktı duman ama yolları dar. Arabada levyan var sorun mu var? Sokaklar benim olur yamar bu jant Edirne Edir arası yolum bu lan. Sağdan girerim, sol şeritteyim maganda derler. İplemez itim İbrisi 200 yetmez benzin. Gençliğim önümde yollar hep benim. Param bitti aga bankaya doğru. Soygun var ama akşama doğru Yet Ödeyecek para borç verir Soygundan sonra öderim borcu elime, vitesim beşte Son surattayım ölüme gidişte Ölmezsem banka Akşama doğru saatide beşte Taktım elime, vitesim beşte Son surattayım ölüme gidişte Ölmezsem banka Akşama doğru saatide